Ee, Darwin Koleji'nin bahçesindeyiz şu anda. Böyle arkasından Cam Nehri'nin bir kolu geçiyor. Ee, burada öğrenciler boş vakitlerini burada geçiriyorlar. Böyle bir tahta köprünün üstündeyiz. Çok tarihi bir kolej, Darwin Koleji, Darwin Üniversitesi. Evet, her yerde kuş sesleri var. Kuş seslerini duyuyoruz. Geldiğiniz zaman kartpostallardaki fotoğrafların gerçek olduğunu görebilirsiniz. Çok tarihi bir kent hakikaten. Ee, herhalde bu üniversitede okumak da çok keyiflidir diye düşünüyorum. Cambridge'de nehir kenarındayız şu anda. Evet.
Baba bak şurada park var.
Evet. Burada insanlar e, nehir gezintisine çıkabiliyorlar. Burası Cambridge'in ismini aldığı köprü. Burada güzel restoranlar var nehir kenarında.
Anne neden kahverengi kumlar?
Şu mil en ünlüsü buradakilerin.
Anne.
Öğrencilere yüzde on beş discount yapıyor.
Tem Nehri, evet. Buradan geçiyor.
Ha? Evet, İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz Hava Kuvvetleri'nden pilotların geldiği bir pub burası, restoran.
Gelip tavanına e, yazıyorlarmış hangi
Hava kuvvetlerinde pilotlar var mı?
Ee, çakmaklarıyla tavana yazmışlar adlarını, soyadlarını, birliklerini. Evet.
birliklerini falan ve bütün dışarıdan gelen pilotlar bunun aynısını gelenek olarak devam ettirmiş. Şu an yeni düzende de şey, şeylerini asıyorlarmış.
Armalarını.
Armalarını.
Bir de şey var. Bu çakmaklarıyla yazmışlar tavana. Zamanla onlar böyle sigara dumanından filan hepsi simsiyah olmuş.
Ne falan şey olmuş.
Bir gün doksanlarda tavanı yıkadıklarında bu eski İkinci Dünya Savaşı'ndaki pilotların isimlerini görmüşler.
İzlerini bulmuşlar, evet.
Şimdi öyle, evet.
Baba bir içeri bakalım mı yer var mı diye otururuz hafiften. Biraz sen de böyle oturursun, hadi oturalım.
Hı. Oturacak mıyız?
Aa, bilmiyorum ben şu an hiç yorgun değilim. Biraz daha buranın dönüşünde oturalım bence.
Ben yorgunum.
Buradan geçeceğiz.
Hayır ama.
Evet.
Gene.
Tamam.
Hayır hayır hayır.
Peki.
Merhabalar, şu anda burada Cambridge'deyiz. Burası e,
Sen
Saint John College çok eski bir üniversite.
Sen, Saint John College.
Cambridge'de kurulmuş. Şöyle binanın üstüne doğru zoom yaptığımız zaman bin beş yüz altmış dört
Evet.
Ki okuyorum.
bin üç yüz altmış
Yani Kanuni Sultan Süleyman zamanı e, yapılmış bir college.
Ne yazıyor diyorum? Kanuni
Kolej, okul burası, üniversite.
Burada üniversite var.
E, tabii burada üniversiteler şehri Cambridge'deyiz.
Burada şu anda da e, burada okuyanlar var.
Trinity College.
Burada şu anda da
Burası Trinity Street.
Evet.
burada şu anda okuyanlar da var ama şu an burası bir e, böyle öğrencilerin teneffüslerde buraya gelip biraz parkta oturup atıştırma yemek
Evet, böyle. Evet. Evet, yani bin beş yüz altmış dört olduğuna göre bu üniversitenin kuruluşu, buraya kim bilir kimler geldi, hangi konuları, hangi bilimsel araştırmaları tartıştılar kendi aralarında. Şu yollarda kim bilir kimler yürüdü.
yapmayanlarsa
Sanki böyle bir Harry Potter setindeyiz gibi, film setindeyiz gibi.
bir de böyle e, çok tatlı bir güzel bir e, gidiş alanı. Şuradan şu yoldan gidiyorlar.
Burası da Trinity e, College.
Trinity College buradan gördüğünüz gibi
<clears throat> Bunların hepsi ayrı ayrı üniversite. Şurası Saint John Üniversitesi, burası Trinity Üniversitesi.
ay
Ee, az ileride Emmanuel, King's College. Yani kırk tane üniversite var Cambridge'de. Bu kapıdan girdiğin zaman büyük bir avluya çıkıyorsun. Wow.
biz önden girdik.
Biz de giriyoruz. I'm sorry. Evet.
Böyle bir şeyler yapma alanı.
Evet.
Bu kapıyı açamıyoruz.
Evet, şuraları taş. Buralar tahta. Ondan sonra gidiyor.
Buralar demir böyle boyanmış.
Evet.
Güzel. Tam böyle yani böyle krallık, eski krallıklardan kalma bir kapı gibi gözüküyor.
Evet.
Yani bu kapıyı böyle sanki almışlar ve getirmişler.